Bir kilo buğdayı ver.
Ula Dürzi, bak sayayım ha, ondan geriye doğru. Çıkmazsan kapına dayanırım. 10, 9, 9, neydi ulan?
8.
8, 7, 6,
Oy. Ula şimdi durup dururken pok yoluna kurban gitmeyek. Ne yapsak yahu?
Ne bileyim ben?
5,
5, 4, 3, 2, 1, burada ya, burada!
4, 3, 2, 1.
Ne var? Ne istersen lo?
Çık dışarı.
Sırası mı lan? Görmür müsün sen? İşim var.
Ne zaman bitecek bu iş? 36 saattir bekleyeyim.
Kaç senedir mahpustayım anca. Kovalayan mı var?
Hele çık ula, uzatma.
Gelirim.
Dur Sülo! Sülom dur! Dur Sülom! Ay gitme Sülom!
Çekil lan karı!
Ah, ne olur Sülom gitme erim! Ah, seni yakacaklar!
Ne söyle?
Yürü gidik.
Nereye?
Babamı vurduğun hıyar tarlasına.
Ne yapacağız orada?
Hıyar soyup yiyecek. Yürü lan, vuracağım seni.
Artık vuracak. Babasının vurulduğu yere gideyim Memo.
Ya vurmayacaksa boşuna gitmeyek ha.
Vurmazsa ağzına ederiz.
Çok mu kötüsün ya?
Vallahi kurban, ölürüm ben neredeyse.
Gel su iç biraz, gel.
Sağ ol.
Dikkat et. Ula ben vurmadan ölme ha.
Su gibi aziz ol. Allah uzun ömür versin.
Sana da Silo. İstersen bir de abdest al ki cenabet gitmeyesin öbür dünyaya.
Yok yok, istemem.
Öyleyse su iç, açılırsın. Tıkandın mı? Dur sırtına vurayım.
Oh! Ay!
Öyle, ne oldu la? Gel.
Sayende abdest aldık ha.
Ya sen bu halde nasıl şey yaptın?
Canım benimkine de yapmak mı denir? <laughs>
Hadi, yolumuz az kaldı. Yürü gidiyoruz.
Tamam işte geldik, çök ulan.
Hadi vur artık beni, kurtulayım bu hayattan. <laughs>
Şu öksürüğün geçsin öyle vuracağım.
Tövbe sen adam vuramazsın.
Aslında vuramam. Ama iş bu sefer ciddi. Vuramazsam önce ağa, sonra anam ağzım... Kan davası bu. Başka şeye benzemez. Cano bile evlenmiyor benle.
Yahu senin işin bayağı zor ha. İyi ama şimdi beni vurursan mapusa atılacaksın, Cano'ya kavuşamazsın.
Vurmazsam da evlenemem. Hadi hazırlan.
Hele dur dur. Bak şimdi aklıma bir şeytanlık gelmiştir. Şimdi sen beni vurursan en az 30 yıl mapus yersin.
Yapma ya.
Öyle. Tahammüten gidersin.
E?
Halbuki biz seninle yarın köy meydanında karşılaşsak. Benim elimde boş tabanca, sende kuru sıkı tabanca. Dümenden vuruşsak.
O nasıl oluyor ki?
Sen bana kuru sıkı sallayacaksın. Mermi yok tabancada.
Sonra?
Ben de numaradan ölürüm. Sen nefsi müdafadan 2-3 yıl yatarsın. Ben ortalardan kaybolurum. Başka memlekete giderim.
Yok ya, <laughs> tiyatro mu yapacak?
Valla öyle bir şey.
Yutarlar mı?
Hem de nasıl? Biraz sonra mezarlıkta buluşalım, ben sana ne yapacağımızı anlatırım. Mezarlığa gelince sen ebabil kuşu gibi öt.
Ebabil ne ki?
Ya boş ver, sen öt ben anlarım ya.
Olur öterim.
Hadi şimdi beni vuruşmaya davet et, hadi.
Çok uzattın hıyarto! Artık bu işi bitirek çek silahını! Erkekçe vuruşalım!
Silahım yoktur yanımda.
O zaman yarın köy meydanında vuruşacağız. Silahlan gel. Gelmeyen...
Dur.
İşte.
Tamam ulan.
Duydun mu la?
Dur.
Ebabil...
Ha!
Kuştur. Ha.
Karıştırma lan!
Für... Fü... Für... Fur... Ula bu ebabil nasıl ötüyor?
Memo!
E? Sülo! Sen misin canım?
Benim canım.
Korkuyorum Sülo.
Ben de Memo.
Dirilen var mıdır?
Bilmirem.
Burası neresi?
Bizim sülalenin mezarlığı.
Niye geldik ki? Fatiha mı okuyacak?
Yok yahu, benim mezarımı kazıyacağız.
Yapma. Hani sen ölmeyecektin?
Ya iyi ama bizim köylü gömmeden inanmaz benim öldüğüme. Onun için beni buraya gömeceksin.
Meydanda öleceğim, buraya gömüleceğim demek.
E tabi, yoksa inanmazlar ya. Heh.
Burası iyi mi?
İyi.
He.
Yok.
Ah canım, nasıl da hönk hönk öksürüyor. Sen dinlen, ben kazarım.
Sağ ol. Memo! Bak şu hortum var ya.
Evet.
Şimdi bunu mezarın başından sokacaksın, öbür ucu da dışarıda kalacak.
Ne boka yarı ki?
Beni toprağa gömünce ben bununla nefes alacağım, böyle.
Ulan nargile gibi bu. <laughs>
He, sonra köyle gidince gelip beni buradan çıkartacaksın.
Oldu, anlamışım. Ula bu ne akıl Sülo.
Ama gömerken dikkat et, başım hortum tarafına gelmeli böyle. Tamam mı?
Anlamışım. Ben Almanya görmüşüm aslanım. Ne ötüp duruyorsun boyuna tır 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 tır. Sonun geldi Sülo kavatı.
Hiç belli olmaz puşt Memo.
Babamın mübarek kanını almanın zamanı gelmiştir.
Kes palavrayı! Sarıl silahına!
Önce sen buyur.
Vallahi olmaz. Rica ederim, sen buyur.
Beni üzme Sülo.
Hadi ulan! Çekeceksen çek, yoruldun dönmekten.
Peki. Çekeyim. Al. Al. Tetiği çekemeyeyim.
Önce asıl!
Olmuyor.
Tüh! Emniyeti kapalı.
Geç yerine.
De hadi.
En şanlı bir gün seninki olacak Memo!
Ailenin yüzünü güldürdün ulan!
Babamın kanını aldım! Hemen evlendirin beni!
Babanın kanını yerde bırakmadın!
Evlendirin beni!
Vay Sülo! Ah, ah Sülo! Vay Sülo vay! Ay evimin erkeği, vay ben başımı nerelere vuramam! Vay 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 Sülo!
Yavaş vur ulan karı, ciğerimi deleceğim.
Sülo!
Sakın çaktırma, ağıt yakmaya devam et.
Ah! Oh! Sülo! Vay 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 Sülo!
Ey cemaat, rahmetliyi nasıl bilirsiniz?
İyi biliriz.
Hakkınızı helal ediyor musunuz?
Helal olsun. Bak benim koç yiğit. Aslan Sülom, nasıl kıydım sana? Senin yerine keşke ben ölseydim. <laughs> Sülo.
Ula acep Esat.